Güneş enerjisiyle çalışan uçak iki sene önce test uçuşunu gerçekleştirdiğinde dünyada büyük yankı bulmuştu sayın seyirciler. İşte o uçak iki bin on beş yılında dünya turuna çıkmaya hazırlanıyor. Projenin mucidi İstanbul'a geldi ve hedeflerini anlattı.
Güneş enerjisiyle çalışan Solar Impulse, iki bin on yılında gece uçuş kapasitesini test etti. Hedef dünya çevresini dolaşmaktı. İşte o uçak ve mucidi şimdi dünya rekoru kırmaya hazırlanıyor. Solar Impulse projesi kapsamında güneş panellerinden elde ettiği enerjiyle icat ettiği yeşil uçağıyla en uzun uçuşu gerçekleştirerek Guinness Rekorlar kitabına giren Andre Borschberg ve eşi Yasemin, özel bir okulun davetlisi olarak
Daha
Twenty minutes
İstanbul'a geldi.
Thank you, Mister Borschberg. Thank you, Missus
Andre Borschberg, iki bin on beş yılında gerçekleştireceği dünya turu öncesi öğrencilerin sorularını yanıtladı.
On the other side. And I told myself that I was
on iki yaşındayken izlediği bir filmden etkilenen Borschberg, havacılık ve jetlere ilgi duyarak bu alana yönelmişti. Gündüz yirmi altı saat uçan, gece de depoladığı enerjiyle yoluna devam eden yeşil uçak olarak da adlandırılan Solar Impulse projesini geliştirdiğinde ciddi bir kitleyi dünyanın geleceğini değiştireceğine inandırdı. Mucit İstanbul'da gelecekte yolcu uçaklarının da güneş depolayıp uçmasının mümkün olduğunu müjdeledi. Öğrenciler bu gelişme karşısında akaryakıt kartellerinin nasıl davranacağını sordu.
Uh, so normally I do uh, I do quite a lot of exercise and also yoga.
Kendileriyle iletişim halindeyiz ve bizden korkmuyorlar. Geleceği görenler bizimle birlikte yol alacaktır. Yeşil uçakla iki bin on beş yılında dünya turuna çıkmayı hedefleyen Solar Impulse ekibi, şimdilerde bir kıtadan diğerine durmadan yirmi gün sürecek bir uçuş programına hazırlanıyor. Dünya turuna Hindistan, Çin, Pasifik üzerinden başlayacak, batıdan doğuya doğru gidecek. Bu sayede rüzgar enerjisinden de destek alarak hızımızı yüz kilometreye çıkarmayı amaçlıyoruz.
Meditation, I'm not good enough yet.
Bu zamana kadar hiç okyanus üstü uçmadık.
Uh, uh,
Bunu da gerçekleştirmek en büyük hedefimiz.
very
Öğrenciler havada veya yerde karşılaştığınız problemler nelerdir diye sordu. Mucit içtenlikle yanıtladı.
I can use
Çok problemle karşılaştık. Hatta bu kadar sıkıntıların olacağını bilseydim başlamazdım belki de. Kalkış ve inişlerde türbülanslar bizim için en büyük problem.
car.
Aralıksız yirmi saati bulan bu uçuşlara mental olarak hazırlanmanın işin en önemli parçası olduğunu söyleyen Borschberg, Türk eşi Yasemin Borschberg'in bu konuda kendisini hazırladığını söyledi.
Mutlaka daha iki gün gece öncesi meditasyon.